Neonazi terör örgütü NSU, Almanya'da 2000-2007 yılları arasında 8'i Türk 10 kişiyi katletti. NSU davası sona erdiğinde ise kararı Yeşil siyasetçi Cemal Bozoğlu'nun da deyimiyle Naziler alkışladı. Kurban yakınları ise kararı gözyaşları içinde dinlemek zorunda kaldılar. Evet, Bavyera eyaletinde cinayetlerin 5'i işlendi. Yani katliamın yarısı Bavyera eyaletinde gerçekleşti. Bavyera'daki Yeşiller NSU dosyasının aydınlatılması için 72 soruyu içeren 3 önergeyi teslim etti. Ocak ayında ise Bavyera Eyalet İçişleri Bakanlığı'nın bu önergelere yanıt vermesi bekleniyor. Yeşiller aynı zamanda Bavyera Eyalet Meclisi'nde ikinci NSU Araştırma Komisyonu'nun kurulmasını da teklif ettiler. İşte tüm bunları Yeşil Vekil Cemal Bozoğlu ile konuşuyoruz Avrupa gündeminde. Bavyera'da Yeşillerin NSU atağı ne anlama geliyor Cemal Bey?
Bu yeni dönem parlament meclis süreci başladığında Bavyera'da o aralar mahkeme soruşturma sürecindeydi. Münih'te yapılan NSU davası. Daha sonra ben bu sorumluluğu aldıktan sonra kendime belirlediğim, yani 5 senelik süreçte önemli görevlerden bir tanesi NSU konusundaki bilgilendirmenin toplumu en azından ikna edecek çabaları yapmakla kendime en azından kendime görev olarak edindim. Ve bu nedenle fraksiyonla yaptığımız görüşmede de bu onların açısından da büyük bir ihtiyaç olduğu ve gerekli olduğu düşüncesi hakimdi. Ve fraksiyonda hemen bir Gutachten, yani bilirkişi raporu hazırlanması konusunda karar aldık ve bu raporu için bir kurumu görevlendirdik. Bir sene süren çalışmanın sonucunda raporun sonuçları elimize ulaştı ve burada Almanya'da gerçekleşen 13 tane meclis araştırma komisyonlarında Bavyera'yı ilgilendiren, Bayern'i ilgilendiren bütün bilgileri topladık ve orada açık kalan, açıklanmamış, açıklanması gereken önemli bölümleri tespit ettik. Ve bunun üzerine bir çalışma programı oluşturduk ve bu çalışma programında hemen hemen bir senelik bir süreci kapsayan bir süreç olacak önümüzdeki dönem. Ve burada bilgi eksikliği, işte cezalandırılmamış insanlar, kesimler varsa bunların açığa çıkarılması ve devletin kurumlarındaki zafiyetin açığa çıkarılması konusunda belirli alanlar belirledik ve bu konuda çalışmalara başladık.
İlk 3 tane meclis önergesi verdik içeri. Soru önergesi ve 72 soruyu kapsıyordu. Ağırlıkla bizim Franken dediğimiz Nürnberg çevresinde ki neonazi yapılanması, NSU ile ilişkili olan, ona katkıda bulunan yapıları açığa çıkarmak ve 3 tane öldürme olayı, bir bombalama olayındaki karanlık alan bölümlerin açıklanması için soru kataloğu sunduk İçişleri Bakanlığı'na ve bu sorulara ocağın 20'sinde bize cevap verileceği konusunda bilgi geldi.
Evet, İçişleri Bakanlığı'ndan cevap bekliyorsunuz tabii. Dolayısıyla da cinayetlerin yarısının işlendiği, yani 10 katliamın 5'inin Bavyera'da işlendiğini düşünürsek aslında kamuoyunun da çok merakla bekleyeceği bir tarih 20 Ocak, alacağınız yanıt çok önemli. Peki neden ikinci bir araştırma komisyonu kurulmasını talep ediyorsunuz? Bir sonuç alacağınıza inanıyor musunuz? Başarıya ulaşacağınızı düşünüyor musunuz bu kez?
Araştırma Komisyonu, yani Meclis Araştırma Komisyonu isteği aslında sivil inisiyatiflerden ve mağdurlardan geldi. Onlar şu anda imza topluyorlar. Bildiğim kadarıyla şu anda 2000 imza toplanmış durumda. Ve bu konuda bir meclis başvurusu girişimi de kapsıyor bu imza toplanması. Bizim petisyon dediğimiz bir yöntem. <clears throat> O daha sonra yani büyük bir ihtimalle Şubat, Mart aylarında meclis gündemine gelmesi söz konusu. En azından Meclis Anayasa Komisyonu gündemine gelmesi söz konusu. Ve burada bir karar verilmesi gerekiyor. Gerçekten ikinci bir Meclis Araştırma Komisyonu istiyor muyuz? Veya yararlı olacağına inanıyor muyuz? Biz ancak bu sürece kadar farklı çalışmalarla o katkıda bulunmak istiyoruz bu çalışmalara. Ancak Meclis Araştırma Komisyonu Bavyera açısından bence de bir ihtiyaç. Yani birincisi ilk kurulan Meclis Araştırma Komisyonu ilk Meclis Araştırma Komisyonlarından bir tanesiydi. Yani 3 Meclis Araştırma Komisyonu'ndan bir tanesiydi ve çok kısa sürede sonuçlandırıldı. Çünkü Bavyera'da seçimlere gidilecekti. Meclis dönemi kapanıyordu. Ve bu nedenle yani iş yarım kaldı diyebiliriz. Ve bunun devam ettirilmesi için ikinci bir meclis komisyonunun yapılmasında yarar var. Tabii Meclis Araştırma Komisyonu bu kadar yıldan sonra neyi açığa çıkarabilir diye sorduğumuzda biraz zorlanacak. Belki sonuçta fazla bir şey de çıkmayabilir. Ama en azından toplum vicdanını rahatlatmak açısından bir adım atılmış olur. Çünkü Bavyera saldırıların en yoğun yaşandığı eyaletti ve burada meclis en azından yeterince çaba yapmadığı gibi bir izlenim bırakmamak gerekiyor. Bu açıdan bence önemli. İkincisi de Bavyera'daki güvenlik teşkilatlarının eksiklikleri, zaaflıkları konusunda yeterli adım atıldığını düşünmüyorum. Burada Meclis Araştırma Komisyonu'nda yapılacak tespitler bence Verfassungsschutz'ta, polis teşkilatında alınması gereken önlemler konusunda da sağlıklı önerilerde bulunabilir diyorum.
Nürnberg'e odaklanacağız dediniz. Nedeni nedir?
İlk adım olarak çünkü 3 öldürme olayı Nürnberg'de yaşandı.
Evet.
Bu kadar yoğunlukta başka hiçbir şehirde saldırı yapılmadı. Ve işin diğer bir boyutu ilk NSU saldırısı gene Nürnberg'de yapıldı. Ve bu saldırı, bombalı saldırının NSU tarafından yapıldığı ta 2013 yılında netleşti. Saldırı 99 yılında yapılmasına rağmen.
14 yıl.
Ve o saldırı ilk olarak o saldırının üzerine yeterince gidilmiş olsaydı belki hiçbir öldürme olayı olmadan bu kişiler yakalanabilme ihtimali vardı. Çünkü orada kullanılan bomba, boru bombası NSU saldırganlarının bomba depolarında bulunan bombayla çok benzeşiyordu. Kullanılan materyaller aynıydı ve bu nedenle bu suçların hemen en azından bunlar tarafından yapılabilme ihtimalinin olduğu o zaman ortaya çıkarılabilirdi diyorum ben.